Aurora'nın bir maçını sunana kadar maç sunuyorum. Gün 20. Selamlar. Eternal Fire esea Advanced Rustec takımına karşı oynadığı maçı sundum. Nade kullanıldı. Mid'e doğru. Molly de gelecek. emstar yakın bekliyor. Mekten'le birlikte emstar ilk skoru almayı başardı. Şimdi double door'a doğru kaçıyorlar. Yakın bekleyecekler. Silah düşürmek istiyorlar. emstar pikleyecek. Pikledi. Skoru alabilecek ve emstar ilk skoru aldı. Yalnız devamında Aluya skoru alan isim ama imorr ve jresy ikilisi rendeledi orayı, 2-0 oldu. Temsilcimiz 3 galibiyet 0 mağlubiyetiyle namağlup devam ederken ismini ve kadrosunu değiştirdi. Aurora'nın maçını henüz sunmamış olsam da sunmaya bir adım daha yaklaştım. Bildiğiniz üzere Pacific Esport ekibinin çekirdeği Eternal Fire'a geçti ve takımda oynayan Enes ve Skull'un yerine imorr ve calyx geldi. Bu gelişmenin ardından temsilcimiz esea Advance'e ilk maçına çıktı. Imorr'a kurulan tezgah yüzünden, yani elektriklerinin gitmesi, ne yazık ki 13-8 kaybettik. El Principle'ın da Fabri'yi aratmaması, yani 0 kill ile bitirmesi şaşırtmadı. Şaka bir yana ilk maçın günahı olmaz. Umarım önümüzdeki maçlarda temsilcimiz toparlanır ve seri galibiyetler gelir. Bu tarz içerikleri beğeniyorsanız beğenmeyi ve kanalımı takip etmeyi unutmayın. Hoşçakalın.